Suriye'de Alevilere yönelik katliamları kınıyoruz. Bizler Dersim'de yaşayan Alevi pirleri, anaları ve Hak Muhammed Ali İkrar yolu süren talipleri olarak Suriye'de Alevilere yönelik gerçekleştirilen katliamları büyük bir öfke ve derin bir üzüntüyle karşılıyoruz. Bu insanlık dışı saldırılar yalnızca bir inanç topluluğunu hedef alma, almakla kalmamış, aynı zamanda tüm insanlığın ortak vicdanına yapılmış bir saldırı niteliği taşımaktadır. Son dönemde Suriye'de Alevi köylerine, mahallelerine ve sivil yerleşimlerine yönelik gerçekleştiren saldırılar, masum insanların acımasızca öldürülmesi ve kutsal mekanların yok edilmesi, mezhepçi ve ayrımcı politikaların var, vardığı korkunç boyutu gözler önüne sermektedir. Alevi inancı tarihi boyunca barışın, adaletin ve insan sevgisinin savunucusu olmuş, ancak ne yazık ki zulmün, baskının ve katliamların hedefi haline getirilmiştir. Bugün Suriye'de Alevilere yönelik gerçekleştirilen kıyımlar yalnızca bir savaşın ve çatışmanın sonucu değildir. Bu saldırılar kökleri yüzyıllara dayanan mezhepçi politikaların, inanç temelli nefretin ve dış güçlerin bölgeye yönelik müdahalelerinin bir sonucudur. Suriye'deki Aleviler yıllardır çeşitli radikal grupların hedefi haline getirilmiş, sistematik bir şekilde katledilmiş ve göçe zorlanmıştır. Özellikle bazı bölgelerde Alevi nüfusun bilinçli bir şekilde yok edilmek istendiği aşikar ve apaçık ortadadır. Bu yaşananlar Alevilerin yalnızca bir inanç grubu olarak değil, tarihsel ve kültürel bir kimlik olarak da yok edilmek istendiğini göstermektedir. Bu noktada uluslararası toplumun, insan hakları örgütlerinin ve vicdan sahibi herkesin bu katliama sessiz kalmaması gerekmektedir. Sessizlik bu zulme ortak olmak anlamına gelir. Bu vesileyle taleple, taleplerimizi açıkça dile getiriyoruz. Bir, Suriye'de Alevilere yönelik gerçekleştirilen katliamlar bir an önce durdurulmalı, bu saldırıları düzenleyenler ve destekleyenler uluslararası hukuk çerçevesinde yargılanmalıdır. İki, Alevilere yönelik baskılar ve sistematik yok etme politikaları derhal son bulmalı, Alevi toplumu ve inanç mekanları güvence altına alınmalıdır. Üç, Birleşmiş Milletler ve Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşları Suriye'deki Alevilerin maruz kaldığı soykırım şiddeti kayıt altına almalı ve sorumluların hesap vermesi için gerekli adımlar atılmalıdır. dört. Tüm inanç toplulukları mezhep ayrımı yapmaksızın barış ve kardeşlik içinde yaşama hakkına sahiptir. Bu hak hiçbir siyasi veya mezhepsel çıkar uğruna çiğnenmemelidir. Alevi toplumu olarak bizler tarihin hiçbir döneminde zulme boyun eğmedik ve asla da eğmeyeceğiz. Aleviliğin temelinde adalet, barış ve insan sevgisi vardır. Bizler inancımıza, kimliğimize ve değerlerimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Zulme karşı susmak, zulmü onaylamaktır. Bu nedenle bizler susmayacağız. Zulmün karşısında asla eğilmeyeceğiz. Suriye'de yaşanan bu katliamları lanetliyor, yaşamını yitiren tüm masum canları saygıyla anıyor ve adalet sağlanana dek bu davanın takipçisi olacağımızı bir kez daha ilan ediyoruz. Tüm kamuoyuna saygıyla duyururuz. Dersim Kızılbaş Alevi Pirler Meclisi, Analar ve Talipler Birliği. Saygı ve selamlarımızı sunarız. Aşk ile.
Alevi katledildi. Vakti Osmanlı'da Kalender Çelebi, Baba İshak, Uzara Tepya daha Necdi de Torlak Kemal, yani püro insanlıktra necdi vi. İnsan hakları savunmuş kerdeni. Yani nika Alevi e, barış barış ra yano, insan hakları ra yano, haşten ra yano, bireyen ra yano. Yani Alevi ke va dört dörtlük mükemmel insan o. Kes keşir zararı huçuno, tabiat ra haskeno, tüm canlara haskeno, keşir zararı hu nibeno. Ama siz sıva olsa e, sans huçuno vajime sürekli fakir mende, devlete tay sürgün Rusne, iyi kek mende şi gile kora yaşamı sürdürmüş gene. Artık hatta nika na bu şekilde hatta nika ame nika ki e, Suriye'de dadesi millet mendo Alevi, Nusayri, heti Şia vajime yani sonuçta heti Ehli Beyti yine kırkene zulüm o ma vame ke nim mevi pêro insan birayê pêro insan zümra has bir kere bere televe vatana ma nawa bireyen bir kere haşten bir kere vatana ma nawa yoksa mare Alevi keşri kartı keşniveni keşri düşmeni nikeni e, ku haka millet niveni savajime.